Arkadaşlar, şimdiki oyunumuzun adı saklambaç. Odanın içine bir sürü abur cubur yerleştirdim. Abur cuburları en hızlı şekilde sepetine dolduran kazanır. Oyunumuz başlasın. Saklambaç başlasın. Gelin arkadaşlar. Hadi bakalım, en çok sepetini dolduran kazanacak. Bu pembe sepet İzem'in, bu gri sepette Eymen'in. En çok sepetini kim dolduracak? Hadi bakalım, başlayın. Eymen çok hızlı bir şekilde arıyor. Acaba kim kazanacak bu oyunu ya? Aa! Nerelere saklanmışlar bunlar?
Benim lollipopum kayboldu. Hemen onu bulmam gerek.
Sadece lollipop yok. Sadece lollipop yok burada.
Buldum.
Aa, ikisi de aynı anda buldu. Hadi sepetlerinizi atın hadi. Daha devam edin. Bir sürü buraya abur cubur sakladım. Bulamıyorsunuz. İyice kontrol edin. Bak çok hızlı geçiyorsunuz. Dikkatli bakın. Yavaş yavaş bakın. Sizin yerinizde olsam yavaş bakarım.
Bizim yerimiz olmaz.
Eymen koltukların arasından ninja gibi geçti. İzem bir sürü var daha. Ara ara bulursun. Daha çok var. Sepetler orada dursun Eymen. Karışmasın. Size bir ipucu vereyim mi gençler?
Ne?
Çok dikkatli bakın. Bak siz çok hızlı bakıyorsunuz. Her yerde bir abur cubur olabilir. Her yerde bir abur cubur olabilir. İzem ara, İzem. Ara. Let's go.
Sadece buldum.
Aa, Eymen bir tane daha buldu. İzem hadi. İzem. İzem hadi. Aa, Eymen bir tane daha buldu. İzem hadi, hadi yapabilirsin.
Başla başla. Sana güveniyorum.
Hayır hayır, devam edebilirsin. Hayır. <laughs> İzem. Ama sen aramıyorsun abi. Tamam, istiyorsan arayıp bulman lazım kızım. İzem arayıp bulman lazım. Acil. Aha, İzem de buldu. İzem de buldu. İzem de buldu. Hadi İzem.
Aa, İzem bir tane daha buldu.
Nereden buluyor ya?
<laughs> İzem nereden bu? Her yerde bir şeyler olabilir arkadaşlar. Her yerde bir şeyler olabilir.
Allah. Ben niye bulamadım?
Hadi bakalım hadi. Durun şuradan bir çıkayım, beni sıkıştırdınız. Neler toplamışlar bakalım. Vay, ikiniz eşit gidiyorsunuz.
İkimiz.
Berabere gibi sanki. Hadi bakalım.
Vallahi hiç bulamadım.
Hadi bakalım gençler, bulabilirsiniz. Ben size güveniyorum. Dikkatli olun.
Bulabilirim.
İyi mi? <laughs> Yavaş Eymen, düşeceksin.
Tablonun arkasında mı?
Hayır, orada bence olmayabilir. Oraya sığmaz çünkü. O kadar küçük bir abur cubur olacağını sanmıyorum.
Yok ki ya. Gitmediğinden emin misiniz?
Yastıkların altlarına iyice bakın. Ben size bir ipucu vereyim. Eymen, İzem, Eymen, İzem. Hadi bakalım hadi.
Ha buldum.
Haydi, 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 haydi.
Ay.
Tekrar, tekrar devam edin. Bir sürü hediye var. Bir sürü hediye var. Eymen.
Ben de altına bakacağım.
Ha, topi top mu buldun?
Ben burada mı?
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Eğer kim güzel dans ederse...
Evet.
Aa, İzem de buldu. Harika.
Buldum. Hemen şuradan buldum.
Hadi bakalım İzem, güzelce ne bak.
Hemen bir tane daha bulurum.
Allah her yerim.
Eymen bir komando gibi ilerliyor hedefine doğru.
Ben de ilerlerim. Tamamdır.
Aha buldum. Ben buldum.
Aa, ben gördüm onu.
Ben buldum. Vallahi ben buldum.
Ben gökkuşağını çok seviyorum.
Son 3-4 hediye çok zor bir yerde arkadaşlar. Çok zor. Aa, İzem buldu İzem. Tamam. Tamam, sen buldun. Ağlamak yok İzem, sen buldun.
Ya benim ayağıma değiyor ama.
Ama İzem buldu. <laughs> Hadi İzem, hadi devam et, devam et.
Ben güneş gibi gelirim.
İpucu ister misiniz?
İsterim.
İpucunu vermem için bana şöyle en güzel dans hareketini sergileyene ipucuyu vereceğim.
Ben ilk önce.
Hadi en güzel dans hareketini sergileyin bakayım. Wow İzem, o yaptığın ne?
Hayır. Böyle.
Bale mi yapıyorsun?
Ben istemiyorum.
Vay.
Ben istemiyorum ben artık.
İzem, ipucunu veriyorum.
Aha buldum.
Vay Eymen, hemen buldun. İzem ipucu.
İpucu gerek yok bize.
<laughs> İzem dans hediyesini kazandı.
Ya.
İpucu demire doğru ilerle.
Evet.
Aa, İzem de buldu. İzem. Güzel danstı.
Ben birazcık daha yap.
İstersen bir dans daha et, ucu daha vereyim sana.
Dans yap.
Hadi bakayım hangi dans yapacaksın şimdi? Başka bir dans yap bence. Şu dansı yapıyordun ya. Ne dansıydı o? Kukuleta dansı mıydı?
Hı hı.
Hala mo. <laughs>
Ama ben sevmiyorum ya, onu kazandım.
Hangi dans istersin? Onunla kazandın ipucunu. Eymen aramaya devam ediyor.
Bu?
O da olabilir. Harika, harika bir dans. Wow.
Kazandı mı?
Kazandın ipucunu. Şu tarafa doğru ilerle. Aa! <laughs> Yakala Eymen'inkini. Koş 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 koş. Koş. Evet. Bugünlük bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Son ipucunu da İzem buldu. O İzem'in hakkıydı. Onu size bölüştüreceğim. İzem bakayım, al sepetin eline. Eymen senin sepetine bakayım. İkinizinki de bayağı bir dolmuş. Bravo size arkadaşlar. Bugünlük bu videomuzun da sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı.
Unutmayın, evet, like atmayı da unutmayın. Afiyet olsun.
Ben şunu çok sevmiyorum.
Tamam, onu sevmiyorsan ben alayım. <laughs>
Ben alayım. Ben sana bunu vereyim, sen bana onu.
Görüşürüz arkadaşlar.
Ben sana onu vereyim, sen bana.
Görüşürüz.